Herzlich willkommen zu meinem Videokanal Maceracı Kudis. Heute ist der 23. Oktober 22. Bugün sizlere Parkim Ayaz Oteli'ni tanıtmak istiyorum. Karşımda değerli kardeşim Muhammed var. Büyük garson. Selamünaleyküm muhterem. Nasılsın? İyi misin Muhammedciğim? Adı güzel, kendi güzel Muhammed. İyi misin?
Yapayım abi. Bu benim
Muhammed, komm mal her, ich bin hier.
Da beni de çek YouTube'a.
Jeden Tag ab 17 Uhr gibt es Eis, kostenlos. Deswegen gibt es eine Schlange jeden Tag ab 17 Uhr. Dondurma kuyruğu. Maceracı Kudis kanalına hoş geldiniz. Burası Parkim Ayaz Oteli. Bugün günlerden pazar. Selamünaleyküm Bekirciğim, nasılsın?
İyiyim abi.
Ablacığım nasılsın bakalım, iyi misin? Evet, bugün günlerden pazar dedik. 23 Ekim 2022. Bekir, memleket nere?
Şanlıurfa abi.
Hay maşallah, Urfa'yı severim. Ne kuyruğu Bekirciğim bu?
Dondurma kuyruğu abi.
Aa, bedava galiba ha?
Bedava.
Ha, bedava mal baldan tatlıdır derler değil mi Bekir? Evet. Parkim Ayaz Oteli 4 yıldızlı şirin güzel bir otel. Yemekleri lezzetli. Das Essen schmeckt. Und full. Sezon sonu olmasına rağmen otelde yer yok. Kolay gelsin muhterem.
Ablam gayet. Ablacığım, hayırlı işler, nasılsın? İyi misin bakalım?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
İyi. İsim ne?
Güllü.
Gündüz?
Güllü Çiftçi.
He, Güllü abla.
Efendim?
Güllü, Güllü. Memleket nere?
Aksaray.
Ne?
Aksaray.
Aksaray. Niğde Aksaray.
Niğde Aksaray.
Şimdi şehir oldu.
Aynen.
Aksaray'a 40 sene önce geldim. Şimdi tanıyamam. Çok güzel manda yoğurdu yemiştim. Unutamam ablacığım.
Güzel güzel, bizim oralar iyi. Şimdi gelsenize bir görseniz.
İnşallah.
Çok güzel.
Kinderbecken. Es ist 17 Uhr, ist alles zu jetzt. So, und ab 17 Uhr gibt es auch Leckereien, Kleinigkeiten, Börek und so weiter. Poğaça, börek, Croissant, Tee und Kaffee ist Selbstbedienung. Ah. Selamünaleyküm muhterem.
Selam.
Keyifler nasıl?
İnşallah. İyi, çok şükür.
Evet, saat 5'ten sonra artık plajda kimse kalmıyor. Denizi gayet güzel. Fazla dalgalı değil. Derin değil. Yani yüzme bilmeyenler için, çocuklar için ideal.
Karşısı Yunanistan'ın Kos Adası. Türkçesi İstanköy. Karşıda gördüğünüz yer değirmenler de Bodrum'un tarihi yer değirmenleri.
Video läuft.
Und Kaffee ist Selbstbedienung. Sieht schön aus. Wo sind Sie in Deutschland zu Hause?
Stuttgart. In der Nähe von Stuttgart.
Ich komme aus Hannover.
Ah,
Ich bin seit 42 Jahren Hannoveraner.
Schöne Gegend.
Ja. Danke.
Gerne.